Başkanım günaydın.
Günaydın başkanım.
Ben size dışarı çıkmayacaksınız demedim mi lan? Şerefsizler. Ne lan bu yumurtalar, domatesler?
Dışarı çıkmadık ki başkanım. Devrim adına yan komşunun kümesindeki yumurtalara el koyduk. Gelirken de tarladan domatesler, biberleri aldık.
Yağı ekmeği nereden buldunuz?
Bakkal telefon açtım başkanım, getirdi.
Bakkalı. Bakkalın telefonunu nereden buldunuz?
Komşudan başkanım.
Lan sorana kadar yağı da ekmeği de oradan çalsaydınız. Şerefsizler.
Başkanım yapmayın, aşk olsun. Devrimci çalar mı?
Ulan bu devrimciliği bir paket margarine sattınız ya. Gün gelecek bunun hesabını sizden soracağım ben. İnşallah çaya da el koymuşsunuzdur.
Başkanım, ilk çaya el koyduk.
Aferin, tebrik ederim. Peki, aranızda önderliğe nasıl ulaşacağımızı düşünen oldu mu?
Başkanım onda ne var? Yan komşunun telsiz telefonuna el koyar, istediğin yere ararız.
Ahlaksız. Dağıtma lan sarısını.
Tamam başkanım.
Çatalımı değiştir. Ver lan domatesleri, çay koyun, başkanım ben.
Başkanım.